Çevir bakayım nasıl? Bir kendine tut bakayım nasıl? Güzel mi o? Güzel mi? Başka beğendiğin var mı? Başka beğendiğin var mı anneciğim? Tak yerine beğenmedinse. Başka var mı? Tut bakalım onu da kendine. Bu daha güzel sanki, doğru mu? Sence? Daha güzel mi bu? Beğendin mi onu? Ha? Beğendin mi? Tamam, sen seç anneciğim, olur mu? Sen hangilerini seçersen onu alacağım. Anlaştık mı? Bedenini dener bakarız, olur mu? Olur mu anneciğim? Tamam.